Derin ne oldu? Ne yaptın ablaya? Ne yaptı ablası?
Kırdı.
Deniz, iPad.
Bak açamıyorum.
Ama niye verdin ki sen ona?
Elimden aldı.
Derincik, ablanın iPad'ini kırmışsın. Tamam o zaman sen bunu tamire vereceğiz. Bekleyene kadar sana bir sürprizim var.
Ne?
Bak Deniz.
O ne?
Yeni iPad.
Açmak istiyorum şimdi.
Hadi açalım bakalım. Derin ama kırma, tamam mı sakın bir daha? Derin de oynar bununla. Derine de öğretiriz, tamam mı? Oo, rengarenk. Çok güzel. Bir sürü oyunlar var baksana. Alfabe var, renkler var, sayılar var. Hangisini oynayalım ilk başta?
Bulan.
Sayıları mı oynayalım? Söylediği numaraları buluyoruz.
Fourteen.
Evet. Five. Evet, harika Deniz. Bu da hafıza oyunuymuş Deniz. Hadi bakalım bas bir tanesini. Yeşil. Tekrar yeşil bulmamız gerekiyor. Oo, buldum. Ben de deneyeyim mi? Oo, en sevdiğim renk. Ya bulamadım. <laughs> Aa! Evet buldum. Sıra bende. Kırmızı. Şuna bakalım. Ya yine bulamadım.
<gasps> Benim en sevdiğim color.
Evet. Oo Deniz, yo harikasın. Anında buluyorsun. İkisi birleşince ne oluyor? Yeşil oluyor.
Ooh.
Kırmızıyla mavi birleşince ne olacak?
Pem blue purple yapıyor.
Aa, en sevdiğim renk. Da çok güzel.
Me.
Evet Deniz dikkat et.
Amazing.
Kenarlara sakın çarpma. Kırmızıya gelecek. Hadi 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 hadi. Evet başardık. Harika. Şimdi hangi numarayı yakalıyoruz?
Fourteen.
Yakaladık onu da.
Hmm.
İyi dinlememiz lazım.
Twenty-three.
yirmi üç, yirmi iki.
Two.
Evet, yirmi bir.
Twenty-one.
Alfabe oyunu var şimdi de. Harflerle bakalım neler olacak.
Eight.
Ne bu?
Book.
Kitap.
Red.
Derin bak abla sana iPad'ini verdim. Sana da öğretecek. Hadi Derin'e de öğretelim.
Red.
Derin bak çilek var orada.
Red.
Ablası bir tane daha bas bakalım rengi.
Red.
Ne çıkacak bakalım ondan.
Orange.
Aa evet.
Fish. Yellow.
Yellow'da mısır çıktı.
Mısır.
Hadi şimdi çok güzel İngilizce öğreteceksin Deniz bunlarla.
Evet.